YouTube'da benim <laughs> yaşamım zaten YouTube. Sürekli olarak oradan bilgiler ediniyorum. İyi ki var. Onun sayesinde bilgim artıyor. Zaman zaman benim moralimi yükseltecek videolar izliyorum. Bir video dikkatimi çekti. Uzak Doğu'da. Şimdi videonun altına onların yazıları farklı olduğu için benim onu öğrenme şansım yok. Anca oranın dilini bilirsem hangi ülke olduğunu tahmin edebilirim. Belki Çin olabilir ama emin değilim. Devletin okulunda çocuklara ilkokulda bu ağır şartlarda çalışan işçilerin ne şartlarda çalıştığının videolarını izletiyorlar. Değişik işlerde, işte fabrikanın, farklı fabrikaların farklı birimlerinde, sokaklarda, değişik işlerde sürekli olarak yani işçilerle ilgili videolar izletiyorlar. Aslında çok doğru. Yani insanlara yaklaşırken, çalışan işçiye yaklaşırken ona saygı duyulması gerektiğini öğretiyorlar. Bak işte insanlar bu şekilde çalışıyorlar, ekmeği yani eve bu şekilde getiriyorlar. İnsanlar bu şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar diye çocukları daha ilkokuldan itibaren hem çalışanlara ilgi, saygı duymaya psikolojik olarak hazırlıyorlar. Hem de yaşamın ne kadar zor olduğunu da gösteriyorlar. Tabii ki bu çocuklar bir çalışan gördüğü zaman hemen gözünün önüne ilkokulda öğrendikleri geliyor ve saygı duyuyorlar. Yani hiçbir zaman işçiye, çalışan işçiye, köylüye tepeden bakmıyorlar. Bu benim çok ilgimi çekmişti. Şimdi bizim ülkemizdeki hem eğitimle hem de insanların zihniyetinle karşılaştırdığım zaman yani çalışanı hakir görme, ha işçidir. Ben işçi çocuğuyum. Benim babam fabrika işçisiydi. Gurur duyuyorum babamla. Yani işçilere karşı Hakir görme, yani genelde toplumun büyük bir kısmı hakir görür yani. İşçi eylem yaptığı zaman saygı duyacağına yolu tıkıyor diye işte hep böyle tepeden bakar. Çünkü onun kafasının içerisindeki durum babadan, anadan öyle öğrenmiştir. Avantadan yaşama. Yani onurunu bir kenara bırakıp yani nasıl ulaşırım? Böyle farklı şekilde o öyle öğretilir bizde çocuğa. Yani onun için zaten değer verilmiş olsa fabrikalar kapanmaz. Gittikçe işçi sayısı azalmaz. Bundan dolayı da şimdi ben bu anlattıklarımın izlenilmeyeceğini biliyorum. Çoğunun da izlenilmediğini biliyorum. Ama benim amacım izlenme durumu değil. Ben bu anlattıklarımla kenara not düşüyorum. Bugünü anlatıyorum. Ben Türkiye'nin bugününü, bugünün yaşayan insanların zihinlerini, zihniyetlerini anlatıyorum. Aynı zamanda bir istatistik oluyor. Ben bunun bilinci içindeyim. Yoksa kimseyi izlemese de olur. Ama bu zaman geçince bu bilgiler 50 sene geçince önemli yani. Çünkü bir 100 sene önce Türk milleti tarihi yazmıştı. Bütün dünya konuşuyordu. Ders verdi dünyaya diye. Şimdi gene belirli bir süre geçsin, gene tarih yazacak Türkler. Ya diyecek, bu kadar mı vatanını sevmiyorlardı, vatanından kaçmak istiyorlardı diye gene yazacak tarih. Benim bu anlattıklarım da bugünün Türkiye'sinden sürekli olarak bilgiler veriyorum. Önemli değil kimsenin izleyip izlememesi. Bunlar ileride Türk milletinin davranışlarını, zihin yapısını gösteren belgeler olarak kenarda duracaktır. Çünkü aslında bu bilgilere normalde basında, gazetelerde, televizyonlarda ulaşılması gerekiyor. Basına bakılır da <laughs> doğru söyleyen bir tane yani görsel ya da yazılı basın hepsi kendi çıkarı doğrultusunda hareket ettiği için kimse doğru söylemeyeceğine göre <laughs> ben kenara not olarak düşeyim diye bunları anlatıyorum.